Bilgisayar oyunlarının altın yılları. 2000'li yıllarda LAN partileri zirveye ulaştı. Dünyanın dört bir yanındaki bodrumlarda ve odalarda insanlar bilgisayarlarını birbirine bağlayıp birlikte oyun oynamanın keyfini yaşadı. 1990'larda çıkan devrim niteliğindeki yeni oyunlar her oyuncunun kendi ekranında çok oyunculu oyun deneyimini yaşamasını ilk kez mümkün kıldı. O dönemde pek çok oyunculu oyun vardı. Ancak stabil bir internet bağlantısı bulmak oldukça zordu. Bunun çözümü ise LAN partileriydi. LAN, yerel alan ağı, bir grup bilgisayarın genellikle aynı odada Ethernet kablolarıyla birbirine bağlanması anlamına gelir. Bu kurulum sayesinde bilgisayarlar aynı yerel ağ üzerinden haberleşebilir. Böylece ayrı ve genellikle sorunlu internet bağlantılarına ihtiyaç kalmadan çok oyunculu oyunlar oynanabilirdi. 2000'li yıllarda oyunlar daha gelişmiş hale geldikçe ve bilgisayarlar ucuzlayıp güçlendikçe LAN partileri iyice popülerleşti. Half-Life, Doom, Counter-Strike, Starcraft, Warcraft ve Unreal Tournament gibi oyunlar LAN partilerinin vazgeçilmezleri arasındaydı. Bazı LAN partileri ise günlerce sürebilirdi.